Ben demedim, söyleyeyim.
Sakın. Küfür ettirtme bu maç kendini işte, oyna.
Bak karşıma çıkma, ben sana söyleyeyim.
Oğlum bak aynı kanatta oynuyoruz ya, geri zekalı. Ya.
Eray'ın bağcı açmış.
Güzel, güzel Altan. Geçen hafta şutlardan.
Çıkmış ne için?
Geri geri. Bizim.
Ters ters.
Bizde mi?
Oo.
Önünü kapat alın.
Siktir git ya. <laughs> Böyle oyun mu oynanır amına koyayım?
Geldi.
Buradayım.
Aman bravo. Bravo abi. Bravo Semih. Bravo. Bırak bırak. Bırak koşmayak. Pas ver, koşmayalım. <laughs> Oo, köpeğe bak sen.
Çok iyi, çok iyi. Güzel Berkan.
Bunu da aldım, bunu da. Nerede o? Utancından çıktı değil mi? <laughs>
Oy. Çok iyi. Çok iyi pas. Geri geri adam. Çok güzel. Savunma bize, savunma hadi. Çok iyi. Geldim Hamza. Geldim. Arkamda. Harikasın be.
Kaleci güzel be.
Yaz.
İçeri.
Ah be.
Geç lan.
Lan oraya doğru koşarsın diye düşündüm ya. Güzeldi, güzeldi. Ne? <laughs> Aman ya Rabbi.
Oğlum dirseği niye koyuyorsun bana?
Yasla. Bravo. <laughs> Çok güzel gol, bravo. Ananı avradını. Çektin uzaktan jenerik. Paf. Ay ananı avradını ya. Gerçek miyiz bugün? Değil tabii, ona diyorum zaten. Bravo lan.
Hadi oyna. Hadi. Yapıştır. İşte bu.
Ses geldi vallahi, ses geldi.
Dur dur bekle. Dur sakin ol lan, sakin.
Dur dur o krampondan da gelmiş olabilir kardeşim.
Su getirseniz Enes, bir tane su getirsene.
Dur sakin ol.
Burktun değil mi? Burktun. Evet. Tamam.
Belli olmaz Dur sakin ol.
Tamam Ses geldi. Hiç dokunma.
Lan oğlum dursana.
Burkuk o aynen.
Bir sakin ol, hareket etme bir.
Aynı ben burktum.
Krampondan gelmiş gibi duydum ben.
Ben de krampondan geldi diyorum ya.
Hangi ayağın?
Ben de krampon gibi.
Topuğun yere mi değdi?
Ben çapraz bağ koptu.
Su versene.
Valla.
Tamam.
Dur sakin ol ya.
Hiçbir şey olmaz, dur.
Sakin ol kardeşim.
Aynı boku ben yedim.
Niye geldi?
Olmamış olabilir bu arada.
Ben bir daha acı çekerim.
Dur bekle. Benim de
Çıkarma ayakkabıyı.
Çıkarma çıkarma tamam.
Oğlum bakalım Ne hastanesi, dur bakalım.
Hastane hastane. Çok kötü oğlum.
Ne yapalım biliyor musun? Sabri gel kaldıralım.
Bir şey hissediyorsan çıkarmak iyi değil.
Gel gel. Basma üstüne, basma üstüne, basma.
Zorlama, sakin yavaş.
Kırıldı bu ya.
Yok yok yok.
Lan kırılsa bir şey yapamazsın. Basamazsın bile şu.
Oğlum kırılsa kırıldı bu ya diyebilir misin?
Bağlarında bir şey olmuş olabilir sadece. Yerinden yırtılma.
Şey yapsanıza Hamza. İki kişi daha gelsin.